Sese doğru yepyeni bir PES 2022 videosuna doğru gelin gençler. Geçtiğimiz günlerde PES 2022 yani eFootball 22 ile ilgili bir video sızdırıldı. Şimdi o videoyla ilgili inceleme yapacağız. Bildiklerimizi anlatacağım. Biliyorsunuz 30'unda yani 30 Eylül'de oyun çıkıyor. Aslında demo olarak çıkıyor. Yaklaşık yani 9 tane takımı oynayabileceğiniz bir demo çıkacak. Yorumlarımızı yapacağız. Sizlerden süper bir beğeni bekliyorum. Öncelikle bu şu anki gördüğünüz görüntüde grafik olarak çok fazla değerlendirme yapmayın. Çünkü bunu Çinli bazı arkadaşlar çekmişler. Televizyondan çekmişler kamerayla. Öncelikle onu söyleyeyim. Görüyorsunuz zaten televizyon çekimi var. Şu anda Manchester United Arsenal maçı olacak. Stadyum görüntüsü var. Bunlar ara sinematikler. Bunlar çok çok güzel olmuş. Öncelikle onu söyleyeyim. Orada bir sıkıntımız yok. Oyun daha yapım aşamasında, yani yaklaşık nereden baksanız bir 20 gün falan bir vakit var zaten çıkmasına. Ayrıca çıktığı zaman da demo olarak çıkacak. Yani bir ay daha üzerine koy. Konami zaman kazanmaya çalışmış. İşte Paul Pogba elinde berber çantasıyla <laughs> giriş yapıyor stadyuma. Hepsi aynı çantayı şey yapmışlar, giymişler, almışlar. Bu arada Twitch'te Sese Gelin kanalımızda da canlı yayınlar yapıyorum gençler. Açıklamada link var. Mutlaka beklerim. Ana ligi falan oradan canlı da yapıyorum. Ve burada seçim ekranı var. Zaten demosunu oynamıştık. Yani ilk betasını oynamıştık, hatırlayacaksınız. Bu da güzel. Biraz ileri alayım şöyle. Burada yine stadyumdan, daha doğrusu soyunma odasından görüntüler var. Bunlar da gayet iyi. Dediğim gibi yani grafiklerle ilgili çok fazla yorum yapmamız doğru olmaz. Biz genel olarak fikir edinmeye çalışacağız. Tekrar söylüyorum, 30 Eylül'de demo olarak çıkacak. Ondan sonra yaklaşık bir 15-20 gün sonra online yani MyClub oynayabileceğimiz versiyonu çıkacak ve tamamen ücretsiz olarak çıkacak. Ondan sonra belki bir ay sonra bilmiyorum ya da 2 ay sonra Analig gibi, Efsane Ol gibi modları çıkacak. Şu anda oyuncular tünelden çıkıyorlar. Böyle bir stratejiye gitmiş sevgili Konami. Çok hoşuma gitmedi benim. Oyunun ücretsiz olması gayet iyi ama zaman kazanmak adına ulan 2 yıldır zaten bu oyunu yapmaya çalışıyorsunuz. Niye böyle bir ay bir ay vakit kazanıyorsunuz? Parça parça veriyorsunuz. Ayrıca Analig ve Efsane Ol modlarını isterseniz onlar paralı olacak gençler. Onu da söyleyelim. Tribünden görüntüler var. Oyuncular şu anda el sallıyorlar falan falan. Bunlar gayet güzel, gayet iyi. Bunlarda sıkıntı yok. Biraz ileri aldım. Bu arada bakın şurada tabii tekrar söylüyorum, yani oyun daha yapım aşamasında diyebiliriz. Bu sızdırılmış bir görüntü. Ekibimiz ele geçirdi <laughs> falan diyormuşum. Bakın burada mesela çimler yok gibi, yani bu ara sahnede yok gibi. Sanki bir layer eksikmiş gibi. İnşallah tabii çıktığı zaman olacak. Görüntüler tahminimce PlayStation 4 ya da PlayStation 5 olabilir.
Çimler çok güzel görünmüyor. Çok gerçekçi görünmüyor. Çok yapay duruyor benim gözümde. Skor tabelası kısmını çok beğenmedim. Farklı renkler ve benzeri şeyler inşallah vardır. Bu arada oyuncuların etrafında çıkan bu yuvarlaklar, yani mobilmiş hissi verebilir size. Mobil değil şu an. Mobili zaten daha çok çok sonra çıkacak. Onu da söylemiş olayım. PES 2022 yani eFootball 22 mobili çok sonra çıkacak. Bu kapatılabiliyor o zımbırtılar. Oyun hız olarak PES 21 ile hemen hemen aynı. Biliyorsunuz zaten yeni bir oyun motoruna geçtiler. Yani Fox Engine kullanıyorlardı. Şimdi Unreal Engine'e geçtiler ama gördüğüm kadarıyla öyle bir şey yapmışlar ki PES 21'deki bu oyun motorundaki kodları koruyup bunu Unreal Engine'e aktarmışlar. Yani oynanışta çok fazla gözüme bir farklılık çarpmıyor. Güzel olan bir şey var. O daha önce söylemiştik zaten. Artık ara sahnelerde o siyah ekrana düşme oluyordu ya. Onlar yok. Bakın doğrudan hemen yandan birisi topu atıyor ve oyun akıcı bir şekilde devam ediyor. Onu söylemiş olalım. Çinli bir iki kardeşimiz oynuyor. Hangi zorluk seviyesinde oynuyorlar bilmiyorum açıkçası. Yine ara sahneler var. Bakalım şöyle bir stadyumdan bir görüntü var. Ara geçiş sahnesi de bu şekilde. Old Trafford. Oyuncular tünelden çıkıyorlar. Bak bu görüntüler falan güzel. Güzel ama benim umurumda mı? Değil. Ben daha çok oyun içerisinde nasıl... Bakın şu çimler çok kötü görünüyor bir kere. İnşallah PlayStation 5'te söz verdikleri şekilde çok daha gerçekçi, çok daha o yeni jenerasyon Next Gen dediğimiz özellikleri kullanan bir oyun olacak. Ben PlayStation 5 için konuşuyorum. PC'de nasıl olur, mobilde nasıl olur bilmiyorum. Bakın şurada mesela bir çubuk çıkıyor. Bu hani bunlar manuel mi oynuyorlar? O pas çubuğu mu? Manuel şutun ya da manuel pasın şeyi mi bilmiyorum onu açıkçası. Bunların hepsini 30 Eylül'de demo çıktığı zaman oynayacağız. Biliyorsunuz FIFA 22 de 1 Ekim'de çıkıyor. Yani hemen hemen aynı tarihte çıkıyorlar. Ama sevgili Konami demo çıkarırken sevgili EA, hatta 27'sinde Ultimate modunu alanlar, daha doğrusu Ultimate Edition'ı alanlar daha erken oynayacaklar. Onlar full versiyonu çıkarıyorlar. Bu kamera açısı yeni bir kamera açısı. Bu da yanıltmasın sizi. Kamera açıları değişecek. Burada böyle zoom geliyor, zoom out yapıyor. Bunlar benim için önemli değil. Tabii yapay zeka nasıl olacak? Sevgili Babür nasıl olacak? Onu da merak ediyorum. Kaleciler başarılı gibi duruyor. Topun hareketi PES 21'deki gibi yine biraz ağır geldi bana. Bakın bu sefer altta mavi çıktı o. Yani değişik değişik çıkıyor ya. Onu anlayamadım ben. Bakın şimdi şurada bakın altta böyle laciverte yakın bir mavi şeklinde çıktı burada şey, çubuk. Bunların hepsini dediğim gibi demosu çıktığı zaman göreceğiz inşallah. Sanki çimin üzerinde top da oyuncular da böyle bir kayıyorlar gibi.
Bir his uyandırıyor bende. Yani böyle ayakları böyle çime sağlam basıyor gibi değil. Top da öyle. Top da zıplarken sanki çimin üzerinde değil de sanki bir betonun üzerinde ya da bir buz pistinin üzerinde zıplıyormuş hissi uyandırdı bana. Böyle kayıyorlar gibi görünüyor. Oyunun akıcılığı güzel. Ondan yana herhangi bir sıkıntı yok. Ha, İnşallah dediğim gibi bu erken, tekrar altını çizerek söylüyorum. Bize sadece ufak ufak fikirler versin diye, yoksa grafikleri çok fazla yorumlamaya gerek yok. Adamlar televizyondan çekmişler zaten. Haliyle ben de video üzerine konuşuyorum zaten. Dolayısıyla çok fazla yorum yapmamak lazım. Daha oyun geliştirilme aşamasında, demosu buna yakın olacaktır ama MyClub çıktığında, yani 15-20 gün sonrasında, 30 Eylül'den 15-20 gün sonrası çıktığı zaman büyük ihtimalle güncelleme gelecektir. Bakın şu çimler çok kötü. Bu ayrıca nasıl bir animasyon? Yani kötülemek için söylemiyorum, yanlış anlaşılmasın. Burada Pogba'ya bir faul yapılıyor. Adamın iki ayağı birden <laughs> yerden kesiliyor. Hop ayağının birini koyuyor. Ve orada breakdance'a başlıyor sevgili Pogba. Tabi bunlar olacak. Bunlar normal. Dediğim gibi demo olduğu için. Allah, bir gol pozisyonu. Gol de orada kaçtı. Ben gole falan çok denk gelmedim. Burada bakın soyunma odasına giriyorlar. İlk yarıda, ilk yarı bittiği zaman. ikinci yarıda da tekrar soyunma odasından dönüyorlar. O tip animasyonlar güzel açıkçası. Manuel mi oynuyorlar? Kolay modda mı oynuyorlar? Ya da ne yapıyorlar? Hiç anlayamadım ben. Ulan böyle bir oyun elinize geçmiş. 2-3 gol atın bari ya. Demosunu falan bulmuşlar. Bakın orada bir çalım var ve şut az farkla dışarı çıktı. Aubameyang. Devam edelim, şöyle biraz izleyelim. Çok kesmeden. Ha bu daha deminki pozisyon tekrarı. Aubameyang golü kaçırdı. Bakın hemen hemen yan taraftan top istiyor. Sevgili kaleci De Gea hemen topu aldı. Ama burada basıp da geçemiyorsunuz. Bir de o var. Hani bizde var ya o basıp geçme alışkanlığı. Bir yenilik şu var. Biraz daha artık PES ne denir ona, manuelleşti. Yani FIFA'ya benzedi. Savunma olarak özellikle. Yani pres tuşuna bastım. Ondan sonra oradan o kendi otomatik pres yapıyor, olayı kalkıyor. L2 ile yani gamepad'deki şu tuşla büyük ihtimal hani FIFA'daki gibi basılı tutup manuel böyle savunma yapacağız. Öyle görünüyor. Yani biraz daha bazı özellikleri özellikle savunma konusunda FIFA'ya benzemiş. Şimdi oradan bir serbest vuruş kullanıldı. Topun havada süzülüşü bana yıllardır, bakın bunu çok böyle dile getirmek istemiyorum ama aşırı sanki ayda oynanıyor maç ya. Dünya üzerinde değil uzayda oynanıyormuş gibi. Ya şu kadar ağır gitmez o top. Biraz bak. Ha, boing, boing. Biraz daha hızlı olması lazım diye düşünüyorum, benim fikrim.
Şimdi bir atak geliştirdi. Çok rahat geçti orada. Görüyorsunuz savunma zorlaşmış ya, bunu hissedebiliyorsunuz. Adam can çekişiyor orada savunacağım diye bir topu kapmaya çalışıyor 2 saattir. Can çekişiyor, ayak koyuyor olmuyor, bilmem ne olmuyor. O güzel olmuş. Yani topu hemen oyuna sokma olayı. Yani tek artı diyebilirim şu anda gördüğüm. Çalım hareketlerini çok merak ediyorum. Etkili mi değil mi? Gördüğüm kadarıyla çok da böyle çalıma dayalı değil, yine pasa dayalı bir oyun olacak gibi. Sizler de bu arada yorumlarınızı yazın lütfen. Yorumlarınızı okuyorum. Ne düşünüyorsunuz? Umutlu musunuz? Bekliyor musunuz? FIFA mı oynarsınız? PES mi oynarsınız? Yeni oyunlar var biliyorsunuz. FIFA Online 4 çıktı. Bizim kanalımızda zaten videosu var. Yakında yine UFL diye bir oyun geliyor vesaire vesaire. Şimdi bak mesela orada bir faul vardı. O hakem devantaja bıraktı herhalde. İçeriye girdiler ama top dışarı çıktı. Şöyle biraz ileri alalım. Şöyle biraz ileri alalım. Bu arada dediğim gibi ben renkler falan değişiyor falan ya, böyle çimin renkleri. O televizyon çekimi olduğu için bu. Tekrar söylüyorum, grafikleri çok fazla baz almayalım. Fikir versin bize sadece. Çok daha net olacaktır yani. Ben şu anda dediğim gibi televizyon çekiminin videosunun videosunu yapıyorum yani. Şu şeyi beğenmedim, skor tabelasını, onu tekrar söyleyeyim. Bundan inşallah değişir. Yine radarımız aynı. Sağda ve solda gördüğünüz gibi şeyler var. Oyuncuları takım olarak ileri çıkın geri çıkın komutları verebiliyorsunuz. Bu arada sağdan bir atak geliştiriyor. Hızlı oyuncular büyük ihtimalle çok çok önemli olacak PES 2022'de, ben öyle düşünüyorum. Adı biliyorsunuz eFootball 2022 oldu ama ben PES 22 demeye devam edeceğim inatla ve ısrarla. Yani gol atmak çok zor. Bir oyunu zorlaştırmak için gol atmayı zorlaştırma yöntemini doğru bulmuyorum ben. Çünkü oyunun her zaman eğlencesini öldürüyor. Golsüz geçen maçlar iğrenç maçlar oluyorlar, biliyorsunuz zaten. Şöyle biraz daha ileri alayım. Yeni bir şey var mı diye görür müyüz diye bakıyorum. Dediğim gibi ara animasyonlar gayet güzel olmuş. Stadyuma giriş, işte sahaya giriş animasyonları vesaire. Yenilikler oldukça bunlardan bahsedeceğiz. Bir sürü yenilik var. Onlarla ilgili ayrı video yaparım size. Tekrar hatırlatıyorum, 30 Eylül'de demo çıkacak. Ücretsiz. Oyun çıktığı zaman da ücretsiz olacak. Online modu yani MyClub, adı MyClub değil büyük ihtimalle, Creative Team öyle bir şey olacak. Ondan da bahsedeceğiz inşallah çıktığında. Bakalım nasılmış. Ama tek gıcık olduğum şey Analig ve Efsane Ol gibi bizim sevdiğimiz modların daha ilerleyen aylarda ve ücretli olması. Burada kaleci kurtarışı gördük. Bakın şurada mesela bir çalım deniyor. Yapay zeka büyük ihtimalle çekti ama savunma hemen aldı fakat gidemedi oraya. Yani PES 21'deki bazı o gıcık mevzular 22'de de devam edecek gibi. Pasa dayalı bir oyun olacak. Hıza ve pasa dayalı bir oyun olacak. PES 22 belli ki. Orada bir faul çaldı hakem ama devam. Bu daha önce izlediğimiz pozisyon. Bakın şurada bir free kick var. Free kick yine herhalde duran toplar PES 21 ile aynı olacak gibi görünüyor. Tabi anlamıyorum burada Çince mevzulardan ama aynı.
Kontroller. Paslaşarak kullandılar. Şut, o biraz önce izlediğimiz pozisyon. Pekala, tekrar altını çiziyorum. Bu daha bitmemiş hali, demonun ön versiyonu gibi bir şey. Bir yerden araklamışlar, sızdırılmış. Ben de sizler için bunu böyle yorumlamak istedim. 30 Eylül'de demo çıkacak. Ücretsiz olarak PC için ve konsollar için çıkacak. Mobil versiyonu çok ilerleyen zamanlarda çıkacak. Ve oyunun demosu çıktıktan yaklaşık bir 15-20 gün ya da bir ay içerisinde online takım kurabileceğimiz myClub modu gibi bir mod çıkacak. Orada yeni yeni kartlar falan da var. Sonrasında da Analig, Efsane Ol gibi modları da parayla DLC yani ek paket olarak alabileceğiz. Yeni bilgiler geldikçe sizlerle paylaşacağım gençler. Sizlerden süper bir beğeni bekliyorum. Benim umudum var. İnşallah güzel olacak. Demo bize fikir verecek. Ondan sonra yorumlarımızı yine yaparız. Şimdi sadece bu kadarlık yorum yapayım ben. Sizi seviyorum. Bakın burada bir video var. Burada da bir video var. İzlemediyseniz mutlaka izleyin ve kanalımıza abone olmak için burada bulunan yuvarlak butonu tıklayabilirsiniz tekrar. Yeni bir videoda görüşünceye kadar her zaman olduğu gibi. Tokuşturur kalpleri kalp kalbe karşı, işte bu. Sevgiyle kalın.